Soner Yalçın on yedi Temmuz iki bin yirmi beş yazısı. Entelektüel çürüme. Soner Yalçın. Ah, entelektüel yıkıma sebep olan şaşı bakışlar. Pazarsız, piyasasız, ekonomisiz düşünememe ve etnisite merkezli siyaset aydınımızın çürümesine neden oldu. Oysa ideolojisiz düşünemezsiniz. Türkiye'de bugün yeni ittifak oluşurken pazar, piyasa, sınıf gündemde yok. Şovenizm ile teslim alıyorlar ülkeyi. Türk, Kürt, Arap. Pazarın piyasanın dilini hiç gündeme getirmiyorlar. Konuyu şuraya bağlayacağım. Suriye'de ayrılıkçı Kürtler bir açıklamayla hayal kırıklığına uğradı. Bu hafta başı, A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack Suriye için şunu dedi: S D G, Y P G'dir. Y P G, P K K'nın türevidir. P K K bugün silah bırakmaya başladı. Bu, Türkiye açısından çok büyük bir gelişme. DAEŞ ile mücadele etmek için Y P G ile ittifak kurduk. Bu nedenle duygular çok yoğun çünkü onlar ortaklarımızdı. Ancak asıl soru şu, onlara ne borçluyuz? Onlara bir devlet içinde kendi bağımsız yönetimlerini kurma hakkını borçlu değiliz. Bu, Suriye'de özgür bir Kürdistan kurulacağına dair işaret değil. Ayrı bir S D G devleti ya da ayrı bir Alevi, Yahudi devleti kurulacağı anlamına gelmiyor. Suriye var ve burada bir oluşum meydana geliyor. Suriye'nin kendi anayasası ve parlamentosu olacak. Yıllardır A B D gölgesinde yaşayıp bağımsız devlet kuracaklarını düşünenleri bu sözler hayal kırıklığına uğrattı. Bu sözlerin kodunu çözmek şart. Büyükelçi değil Akbaba, size birini tanıtmalıyım. Thomas Joseph Barrack, D. bin dokuz yüz kırk yedi. Trump'ın Ankara Büyükelçisi ve aynı zamanda Suriye özel temsilcisi. Orta Doğu'ya hiç yabancı değil, aile kökleri Lübnanlı Hristiyan Maruni, bin dokuz yüz yılında Suriye sınırındaki Zahle'den A B D'ye geldiler. Hukuk doktoru, Başkan Nixon'un avukatı, Watergate skandalına adı karışıp yüz doksan bir gün hapis yatan Herbert W. Kalmbach'ın firmasında çalıştı. Firma onu Suudi Arabistan'a gönderdi. Burada prensler ile dost oldu, onlar için ticaret yaptı. Haiti diktatörü Duvalier ile Suudi Kralı Abdülaziz arasındaki diplomatik ilişkiye yardımcı oldu vesaire. Başkan Reagan yönetiminde A B D'de gizli serviste bulundu. Sonra ticarete atıldı. Trump ile bin dokuz yüz seksen beşten beri gayrimenkul işleri yaptı, ortağı diyebiliriz. Keza siyasette birlikte yürüdüler. Barrack başkanlık seçimlerinde Trump için iyi paralar topladı. Trump'ın sözünü dinlediği az sayıda kişiden biri. Barrack, küresel gayrimenkul yatırımcısı Colony Capital şirketini bin dokuz yüz doksanda kurdu. Sıkıntılı mülkleri alıp pahalıya satarak çok para kazandı. Finans diliyle o bir akbaba.
Yatırım alanı içinde Orta Doğu gayrimenkulleri de oldu. Körfez Arapları ile sıkı işbirliği yaptı. Örneğin Kaliforniya Plaza'daki yetmiş milyon dolarlık hissesini Abu Dhabi Veliaht Prensi'nin yatırım fonuna sattı vesaire. Colony Capital, Asya'daki Fairmont Raffles Hotels International Otel zinciri, Sardunya'daki Aga Khan'ın tatil köyü, Resorts International Holdings, One ve Only Resorts, Atlantis gibi yirmi beş milyar dolarlık varlık portföyü yönetti. Girift iş hayatı kitap olur. Örneğin Paris Saint-Germain kulübünü Katarlılara sattı. Film yapım şirketi Miramax'ı altı yüz altmış milyon dolara satın aldı. Sonra bunu Katarlı beIN Media Group'a dört kat karla sattı. Karşınızda bir büyükelçi yok aslında. Aldı sattı, var sadece. Devam edeyim ki, Barrack'ın bölgeye neden gönderildiğini anlayınız. Emlakçılar ülkeye el koydu. Barrack, avukatlıktan dünyanın en zengin sekiz yüz otuz üçüncü kişisine yükselen karanlık iş adamı aslında. Servetinin bir virgül bir milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Şirket bileşimleriyle firmasının adını Colony North Star olarak yeniden adlandırdı ve bu kuruluş elli sekiz milyar dolarlık varlık yöneten dünyanın en büyük beşinci gayrimenkul şirketi oldu. Cayman Adaları, emekli fonları gibi hukuksuzlukları yasal soruşturma konusu oldu. Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy Barrack'ın prestijini kurtardı. Legion d'Honneur nişanı verdi. Evet, hukuk dışı işleri yapmaktan çekinmeyen bir yeni diplomat var Ankara'da ki, iki bin yirmi birde Birleşik Arap Emirlikleri lehine yasa dışı lobicilik yapmaktan da hakkında soruşturma açıldı, iki yüz elli milyon dolarlık kefaletle bırakıldı. Sonra beraat etti. Mesleği öğrendiği, Başkan Nixon için yasa dışı işler yapan Herbert W. Kalmbach'ın kopyası. Toparlayayım. Barrack konusunda bilgi sahibi olduysanız, Ankara'ya Büyükelçi ve Orta Doğu'ya Suriye özel temsilcisi olarak neden atandığını anlamışsınızdır. Emlakçı Başkan Trump'ın Şubat ayında ne dediğini hatırlatmalıyım. Gazze'yi satın almaya ve sahiplenmeye kararlıyım. Gazze'yi büyük bir gayrimenkul sitesi olarak düşünün ve A B D ona sahip olacak. Yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde yapacağız. Peki ya Suriye? Emlakçılar Suriye'yi ayrılıkçı Kürtlere kaptırır mı hiç? Tatil köyleri, plazalar alıyorlardı. Şimdi ülke aldılar. Trump, ortağı dostu Barrack'ı niye bakan değil, özel temsilci yaptı sanıyorsunuz? Ah bizim çocuk solcularımız. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen.